Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, güzel e, Rust oynuyoruz arkadaşlar. E, fakat bu Rust biraz böyle e, çekiliş duyurusu gibi bir şey olacak. E, az ben bir çekiliş duyurusunu şey yapayım. Açıklamada arkadaşlar e, bir tane link olacak. E, o linke girerek e, orada bizim Facebook sayfamız var, YouTube var, ondan sonra YouTube video falan filan var. E, o YouTube videolarını arkadaşlar e, izleyerekten arkadaşlar e, puan kazanabilirsiniz ya da e, Facebook sayfamızı takip ederekten orada e, entry puanları falan kazanabilirsiniz. Yani çekilişte e, Rust kazanma oranınız gerçekten artacaktır. E, çekiliş tam olarak altı veya yedi gün sürecek. altı buçuk gün falan kaldı sanırsam şu anda ya da altı nokta yedi gün falan. Çünkü yedi gün olarak ayarladım. E, iki üç saat geçti çünkü üstünden. E, dört beş saat falan geçti. E, her neyse. E, açıklamada bu olacak arkadaşlar. E, katılıp e, şey yaparsanız sevinirim. Bu video biraz Rust kaynaklı olacağından dolayı arkadaşlar e, pek fazla bir ev patlatmayacağız. Fakat bir tane dünyanın sonunda dolaşırken arkadaşlar ev bulduk. E, ve bir, e, bir iki gün içinde arkadaşlar on numara bir Rust patlatma videosu gelecek. Böyle on, en kötü bir, bir iki saat falan da çekebiliriz. Bir saat de olabilir. E, hafta sonunda canlı yayınlarımız bizi bekliyor arkadaşlar. Eğer bir sıkıntı olmazsa eğer şöyle bir e, evi inceledik. Şunun arkasında bir chestler var. E, o chestlere bir bakalım. Eğer bir şey çıkmazsa büyük ihtimalle zaten e, ikinci katın ortasındadır. Şöyle burayı da patlatıyorum abi hemen. Umarım iyi itemler çıkar. Abi üst katta da chestler var bu arada. Baş çıkabilir burada.
Ahmet onun arkasının arkasında da var.
Aynen bu arada ananı satayım.
Ben öldüm lan. Nasıl öldüm?
Aa, öldün. C dördün yanına girerseniz böyle olur aga. Grupta değiliz çünkü.
<laughs>
<laughs> Uyuz oldum ya, dur.
Hünkar kabul et. Uyuz oldum ben de şu an. Hünkar kabul et.
Dur. Bekle, stairs yapıyorum arkadaşlar. Hemen üst katı da patlatalım. Şöyle şunu yap yaparsak. Lan merdiven çık hadi.
Ben gruptayız diye. <laughs>
Aynen aga, alışmışız artık anasını satayım, dur. Şöyle koydum.
Punish'in altında doğdum ama.
Sen aga itemleri falan siz boşaltın, ben pek vakit harcamıyorum. Şöyle. Hop. Ne var aga? Bakayım.
<laughs> Ne var aga?
Onunu. Oha. Aga bir sürü silah mermi var lan.
Aga bu evde C dört var.
Dur dur, ben de burayı patlatıyorum, bekle.
Gir aga.
Hünkar tespiti koydu.
Hünkar e, tespit hack açtı. Bakalım. Oha, Kevlar var da pek bir C dört yok ya.
O işe.
Bir bakın abi aralardan falan şöyle bir yavaş yavaş.
Merdiven var burada.
Şurada bir merdiven var. Chest var orada, chest var ama pek bakalım bir neler var.
Chest var, chest kır aga. Aynen.
Siz yine bir yerleri bir inceleyin abi.
Adam itemleri pat.
Bakalım şunda da ne çıkacak. Ananı satayım, patlamadı zannettim lan. Ne çıktı abi?
Baş.
Baş mı? Aynen baş çıktı.
Ahmet bunun arkasında da yalnız chestler var.
Nerede abi?
Aşağı in.
Aga aynen vardı burada fazladan.
Bak bak.
Nerede hanım?
Şu şu kapıya bak.
Ne ananı satayım, dur lan. Heh, heh, orada, orada da var.
Patlat aga.
Patlatalım hepsini de, ben ilk üst kattakini gördüm, ondan üst kattakine fokuslandık direkt.
Şurada oldum. Şu C dörtten kaç aman şimdi gene ölmeyeyim.
Tek atıyor anasını sattım yanına gidince. Ne çıktı abi? Lag oldu bende biraz.
üç C dört aga.
Aa işte bak ben böyle bulurum.
üç C dört bir dakika lag.
Evet, bekle ben giriyorum buraya. Aga ben koyacağım.
Ben koydum ben koydum.
Ah.
Şöyle bakalım da. Adam her yere paylaştırmış itemleri ya.
Baş var aga bunda.
Başım var.
Aha.
Baş.
Ee, alışılmış bir şey zaten, onun için no problem da.
Ahmet burada var sandık. Patlat aga.
Aynen orada var, bir dakika. Patlatıyorum abi.
Şurada da var Ahmet. Şu kapıda da.
Orayı biz patlattık.
Onu da patlat. Onu da patlattık patlattık, onun için gerek yok. Aman aman koyacaktım bir ana. Ananı satayım.
O abi
Al o
Aga Anıl çok kötüsün aga.
abi.
Anıl çok kötüsün.
<laughs> şey.
Anıl çok kötüsün aga. Sen yer söylemem bir daha harbi diyorum.
<laughs>
Aga çok kötü. Harbiden çok kötü aga.
Harbi uyuz olmuş.
Aga C dördü biliyorum, yapayım mı?
Harbi ben de şu anda uyuz oldum.
Egzersiz falan.
Dur dur yaparız onları ya. Bir en son bir yapalım da evi iyice inceleyelim şimdi. üç C dört ile mi bitti burası abi? O kadar dünyanın sonu. Anasını sattım
Aga var
Altı da
mı?
bence.
bomba. Altı bomba.
Ben de de aynen orada görmüştüm de.
Aldım o altı bombayı ben.
iki C dört zaten G G oldu. O karımızdan bir C dört kaldı da. Hmm. Neyse burada artık baş var sanırsam. Ee, arkadaşlar bu arada e, Rust videosunun gecikme sebebi hem dediğim gibi çekilişlerle uğraşmam. Ee, şi-, şimdi ve arkadaşlar şey, e, birkaç e, olay vardı, onları da çözdüm. Hani Minecraft'ta texture pack olayı falan filan, her neyse. Bu arada arkadaşlar like atın. Ee, ne kadar çok like atarsanız o kadar çok video geliyor arkadaşlar. Ee, pek de her videomda mesela böyle like atın like atın demek istemiyorum. Ama arkadaşlar sizin de desteklerinizi bekliyorum. Her seferinde arkadaşlar like'lara abanırsanız arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim. Bu video biraz kısa olacak ama, e, bu bir duyuru videosu tarzı oldu. E, hem on numara bir Rust videosu geleceğine bir duyuru videosu oldu. Hem de çekilişler başladı arkadaşlar.
Canlı yayında var.
E, canlı yayın duyurusu yaptık bu arada. E, sen onun için de ayrı bir duyuru videosu çekerim mesela canlı yayın olduğu takdirde. Bu arada arkadaşlar bazıları mesela canlı yayın koyduktan sonra şey diyor. Ee, abi diyor, e, mesela canlı yayını cumartesi yapıyorum. Pazar günü adam yazıyor abi bu akşam hani canlı yayın yapacaktın yapmıyorsun diyor. Lütfen videoların tarihlerine bakın abi, ben zaten artık yazacağım ondan sonra şeyinde, e, vi-, mesela Minecraft duyuru videosu çekeceğim zaman, e, Minecraft içi çekeceğim zaman mesela, e, sohbete yazarım şu tarihte başladık diye. E, yani diyeceğim o ki arkadaşlar o tarihlerde bakın, e, sonra gecikme gibi, e, konular falan olmasın. E, neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın, iyi oyunlar, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar, hoşça kalın.